Hepinize selamlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceren. Çok uzun bir zaman sonra yeni yeni video çekiyorum. Çünkü e, oyun hesabı açtım. Daha çok oyun dediğim karışık videolar yaptığım bir kanalım vardı. Onun üzerine çok fazla video çektim. Bu videonun, yani bu kanalda varlığını unuttum birazcık. Ama şimdi yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyorum. Bugünkü çekeceğimiz kitap yorumu benim bayıldığım Mahzen. Ee, bu kitabın devamının olmasını isteyen çok fazla kişi var. Ben de dahil. Çünkü gerçekten devamı olacakmış gibi bitti. Ama yazar on iki on üç yıldan beri yenisini çıkartmadı. Ve hani Wattpad'de var birkaç bölümü ama yayınlamıyor gerisini. Şimdi ilk önce kutumuzu açalım. Ben açmıştım da video için, merak edenler için de tekrardan açmak istiyorum, göstermek istiyorum. Işığımın sesi geliyorsa kusura bakmayın gerçekten. Şu an yanındayım çünkü. Açalım. Burada bez bir çanta karşımıza çıkıyor. Ben daha fazla şey bekliyordum. En azından poster ve kitap harici bekliyordum. Ama çanta da güzel. Şöyle göstereyim. Şimdi bizim asıl konuya bakalım. Ben tabii bayağı sevdiğim için bayağı bir popsik dedim. Konusundan bahsedeyim. Ellie adında bir kızımız var ve Ellie annesiyle babasına karşı çok soğuk, konuşmuyor ve yani bayağı umursamaz diyeyim. Soğukkanlı birisi. Sonra yanlış hatırlamıyorsam okula giderken falan yani dışarı çıkmıştı. Orada da kaçırıldı babasının gözünün önünde. Babası koştu ama yetişemedi. Sonra Ellie uyandığında karanlık bir odanın içinde bulunuyor kendisi ve aynı şekilde üç kişi daha onun yanında. Şimdi böyle göstereyim bir yandan okumak isteyenler için. Bu yarışma gibi düşünün yani. Hani Survivor gibi ya da açlık oyunları gibi. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ölümler bayağı oluyor. Aslından kalma bir e, bina Mahzen. Kayra diye bir kızı kalıyor ve onun da kardeşi Leonardo. Kayra biraz vahşi ve e, topuklu ayakkabı sesiyle tanınan birisi. Mesela şöyle söyleyeyim. Leonardo biraz daha insancıl. Hani e, bıçaklar falan var mesela. O bıçakları yapma diyor atıyorum. Ama Kayra daha çok koyuyor bıçakları. Yani daha vahşi ve acıdan zevk alan birisi. Şimdi gösteremiyorum kitap ağacını. Ben biraz daha farklı bir kitap ağacı bekliyordum. Ama böyle bir kitap ağacı geliyor karşınıza. Burada katılımcılar var. Bu Ellie'nin grubu. Bu farklı gruplar. İlerle, yani sayfalar ilerledikçe bunlarla da karşılaşacaksınız.
Bayağı akıcı. Hayatımda gördüğüm hatta en akıcı ve sürükleyici kitap diyebilirim. Hatta direkt diyorum da. Yani benim en çok sevdiğim Kar Küresi ve Kar Tanesi serisi bu kitabın akıcılığı ve sürükleyiciliği onu bile geçiyor. O kadar akıcı yani. Su gibi akarsınız. Bir de ben çok yavaş okuyan birisiyim. Ona rağmen çok hızlı okudum. Giriş kısmı bu şekilde. Cidden yani ben bayıldım bu kitaba. Keşke bunun devamı da çıksaydı. Ama yazarımız maalesef ki devamını çıkartmıyor. Ve ben ufak bir spoiler yedim. Ee, size şimdi söylemeyeyim söylemeyeyim bilmiyorum. Söyle, yani duymak istemeyenler bu bölümü atlasın. Duymak isteyenler için söylüyorum. Ee, burada gördüğünüz gibi ölüyor Owen. Onun ikinci bölümünde ölmemiş olarak vaziyette çıkıyor. Yani Owen ölmedi. Yaşıyor. İçinde argo, küfür benzeri hiçbir şey yok. Ee, bıçak kan var ama onlar da çok abartılacak bir şey değil sanırım. Gerçekten gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Çok memnunum ben. İyi ki de almışım bu kitabı. Cidden yani çok hayret ettim bir kitabın beni bu kadar sürükleyeceğini bilmek. Hiç düşünmediğim bir şeydi. Hızlı bir şekilde kapak hakkında da bir şeyler söyleyeyim. Bu yüksek ihtimalle Kırmızı Oda'nın e, anahtarı. Bunlar da bıçaklar diye düşünüyorum. Farklı farklı bıçak izleri falan var. Ama şunu ben niyeyse hiç anlamıyorum. Ne bu yani? Böyle baksan erkeğe benziyor ama başka şeye de benziyor. Pixie diye benziyor ama Pixie'yi de pek benzetemedim. İşte burada eli var. Gerçekten çok memnunum. Kesinlikle alın. Sayfa sayısı şöyle göstereyim yüz doksan dokuz ama bunu da sayarsanız iki yüz sayfalık bir kitap. Hiç böyle görüntüden bakmayın, su gibi akıp gidiyor. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.